Cmsgamingtv ekranlarına hoş geldiniz. Ben teknik direktörünüz ve aynı zamanda da maç içi spikeriniz Can Murat Soner. Efendim, yepyeni bir seriyle FIFA 2023'te karşınızdayız. Bu sefer nerede oynayacağız? Premier Lig'de oynayacağız. Kimin başına geldik? Nottingham Forest'in başına geldik. O köklü kulübü İngiltere Premier Ligi'nin, İngiltere futbol tarihinin en köklü kulüplerinden biri olan, aynı zamanda şampiyonlukları, Avrupa arenasında şampiyonlukları bulunan ama son 40 yıldır, tabiri caizse son 30 yıldır, 40 yıldır etkisiz kalan ama bugün günümüzde Premier Lig'de mücadele eden Nottingham Forest'le birlikte yeni sezona başlayacağız. Umarım keyif alacağınız bir sezon olur. Ben teknik direktörünüz ve aynı zamanda da Türkçe spikeriniz maç içindeki Can Murat Soner olarak sizlere bu ekranlarda bu seriyi en güzel şekilde sunmaya gayret edeceğim arkadaşlar diyorum ve sözü fazla uzatmadan haydi buyurun başlayalım. Türkçe spikerli seçkin zorlukta, FIFA'nın bize sunmuş olduğu en büyük zorlukta bu ekranlarda bu serinin keyfini çıkaralım. Tabii ki de yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bunları şimdiden söylüyorum. Tavsiyeleriniz benim için kıymetli. Her zaman söylediğim gibi lütfen yorumlar kısmına tavsiyelerinizi, transfer tavsiyelerinizi, sistem tavsiyelerinizi yazın ve bu takımı birlikte başarıdan başarıya koşturalım efendim. Buyursunlar, başlıyoruz. Nasıl başlayacağız? Şöyle bir gidelim. Evet. Kadromuz bu şekilde. Birkaç oyuncuyla sezon öncesi de ben ayrılık yaptım. Ama kadromuz bu şekilde. Alexis Vega'yı yine Konyaspor serisinde olduğu gibi takıma getirdim arkadaşlar. Alexis Vega da yine kadrodaki yerini aldı. Lodi solda, Niate, Boli kaptanımız, Auer var Fransız sağ bek. Freuler İsviçreli orta saha oyuncumuz, yine önemli bir oyuncu. Sekou Kouyaté var orta sahada. Bu bölgeye yine transfer yapabiliriz. Yine Ben Yates ve Mangala gibi önemli oyuncular var orta sahamızda. Gage Johnson 21 yaşında, çok gerçekten Gallerli, çok önemli, süratli, çabuk, dikine gidebilen bir oyuncu. Ama ben transfer listemde bazı oyuncular var. Bazı oyuncuları sattım. Yine alt kadromuz bu şekilde. Bu sistemle oynayacağız arkadaşlar. Sezon öncesi turnuvasında ilk maçımızı da Augsburg'la yapacağız az sonra bu ekranlarda. Maç esnasında bu arada onu söyleyeyim. Maç esnasında kesinlikle Kendi görüntümü sileceğim. Size tam bir futbol deneyimi sunmak istiyorum. Bir önceki serilerde olduğu gibi. Şimdi burada transfer merkezine gideceğim. Ben buraya kilit bir transfer yapmak istiyorum. Arda Güler'i de izledim. Burada Premier Lig'de başarılı olabileceğini düşündüğüm bir oyuncu ama bu sezon değil, bir dahaki sezon Arda Güler'i de kadroya katmak isteyeceğim. Ben Anderson Talisca'yı oyun sistemimde çok önemli görüyorum arkadaşlar. Bu yüzden Anderson Talisca'ya bir transfer teklifi yapacağım. Yaklaşık 37 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Yaklaşık 33 milyona da ben bu transferi bağlayacağımı düşünüyorum. Şöyle satış payı da verelim ki zaten yaşı ilerlemiş bir oyuncu. 37 istiyorlar. Pazarlık edeceğiz arkadaşlar. Pazarlık her zaman edeceğiz. Bu şekilde yavaş yavaş 35.500'den aşağı inmiyorlar. Ama 35.500 verirsek oyuncunun maaşını veremeyeceğiz. 34 diyelim. Yine 35 dediler. İlk başarısız transferimizi yaptık arkadaşlar. Maalesef Talisca getiremedik. Daha oyuncu satacağız. Acele de etmeyeceğim. Daha sonrası tekrar isteyeceğim. Şimdilik o bölgede Gibbs White'la oynayacağız. Genç oyuncu, o da önemli diyorum. Ve hemen Augsburg maçına geçiyorum. Futbolu bu ekranlarda yaşayalım. Çünkü çok fazla vakit kaybettik Talisca'yla. Sistemimiz bu şekilde. Ben sistemden bahsetmedim sizlere. Top kaybından pres, önde baskı, savunma oyuncularımız basacaklar. Yine geniş değil, dar bir sistem. Şöyle oyuncu talimatlarını da bir göstereyim sizlere. Avayo ve hedef oyuncu. İçe kat eden Vega'mız var. Yakına gelecek, top isteyecek. Johnson savunma arkasına kaçacak. Flore ileri oynayacak. Kouyaté geride oynayacak. Lodi ve Auer'den çıkmasını istiyorum. Boli ise önde basacak. Sistemimiz bu şekilde. İdmanları en iyi şekilde tamamlamaya çalışıyorum. Özelleştirmeye şöyle bir gidelim ayarlarımıza. Ayarlarımızda seçkin zorluk 6 dakika, rekabetçi mod kapalı. Ama oyuncu temelli zorluk açık oynuyoruz. Bunu biliyor zaten aşina olanlarınız ama ben bilmeyenler için göstereyim. Yaz günü diyor, gündüz diyor. Şöyle kapalı yapalım. Kullanıcı oyun mekaniği ve bilgisayar oyun mekaniği, bunları ellemiyoruz. Bunlar %50'de kalıyor zaten. Yeterince zor birlikte oynayacağız. En zor kabiliyetlerle oynuyoruz diyorum ve Bay Arena'ya Augsburg karşılaşmasına, ilk karşılaşmamıza, takımımızı tanıma karşılaşmasına geçiyoruz efendim, buyursunlar. Evet, ilk izlenim maça Augsburg başladı. Alman temsilcisi. Yago. Oxford'da top. Mayer hazırlık pasları yapıyor Augsburg. Bir hazırlık turnuvası karşılaşması. Vargas'ta soldan geliyorlar şimdi. Vargas yerden çıkardı. Han iyi çıkardı. Mergim Berisha direkten döndü. İyi pas. Gibbs White orta pozisyonu orta. Savunma. Johnson gösteremedi kendini. Boli önde. Kafayı vurdu. Kouyaté devam edecek atak. Sekou Kouyaté. Alexis Vega. Kaleci son anda. İnanılmaz. Gerçekten. Can Murat Soner görüntüde.
Rich'e bak. Bauer. Mayer tekrar. Mergin Berisha şimdi. Berisha derinlemesine çok iyi bir pas. Vargas soldan bir anda sokuldu. Kaleci çıktı Everson. Dönen top savunma karşıladı. Fröler yerden pas Johnson'a. Johnson tek pas. Fröler'in koşusu var, ona pas. Fröler yerden çıkardı Johnson'a. Johnson havaya bir nefis döndü. Yerden çıkardı, bir plası olmadı dönen top. Gibson geri pas. Sekou Kouyaté. İki çıkardı. Kart geldi bu arada. Elvis Rişebaç kartı gören isim Augsburg'da 13 numaralı formasıyla korneri kullanacak Gibbs White. Gibbs White ön direğe bir kafa savunma. Çok net. Bay Arena'da Almanya'da Gibbs White ceza atışı. Sekou Kouyaté, Alexis Vega orada tehlikeli iyi çıkardı. Kouyaté ayak içiyle. İyi bir vuruş gelmedi. Bu da az önceki pozisyon. Son anda çizgide karşılamıştı kafa vuruşunu. Fröler. Oo, iyi geçti rakibini. Gibbs White şimdi. Gibbs White ayak içi. Gikiewicz. Gibson yanında. Gibson. Gibbs iyi pas. Bir çalım Johnson yerden çıkardı. Avayobi iyi sakladı. Williams'ın bindirmesi var şimdi. Williams orta pozisyonu. Blok geldi. Blok geldi. Gibbs White topun gerisinde. Uzun oyuncuları var Nottingham Forest'in. Johnson geldi, vurdu, gol. Gallerli perdeyi açtı bu özel turnuvada. Nottingham Forest 1-0 öne geçiyor. Augsburg karşısında bakın. Duran toplarda uzun boylu oyunculardan bahsetti. Bu top Johnson muazzam bitirdi. Hadi. Tekrar Kouyaté yerden pası. Fröler ayak dışı iyi kullanır bir şut kaleci. Ciki. İki müthiş hareket. Mayer çıktı bu arada. Yine bir duran top. Yine Gibson topun başında. Gibson orta ön direğe, arkaya indirilen top. Yine etkili geldiler. Freuler. Alexis Vega kontrolü. Vega! Dışarıya vurdu Meksikalı. Nottingham Forest taraftarı memnun. Ve Freuler'den. Freuler biraz açtı ama Freuler top kaybı geldi. Vargas. Bazı adamla yakalandılar. Derinlemesine bassa Han koşuyor şimdi ama. Nihat'a karşısında Han. Han bir vücut çalımı düşündü ama müthiş müdahale. Taraftarı ayağa kaldırdı Freuler. Dorç karşı atak başladı. Hızlı çıkma çabası. Dorç. Arabası deniyor. Dorç şimdi pas iyi yere. Caligiuri. Sağdan sokuluyor. Augsburg iyi geldi. Değişiklikler öncesi. Balde vurdu kafayı. Bir yarım voley. Dışarıya.
Değişiklikler geldi. Bade. FK iyi pas. Baumgartlinger, Vargas, nefis bir ara pası. Berisha aradan düşündü. Berkaç, Mergim Berisha. Mergim Berisha. Dakika 85 beraberlik geldi. Bir sezon öncesi turnuvası ama gerçekten muazzam oyunlar. Muazzam bir tempo var. Tekrar başladı karşılaşma. Sonra dengeleri bozdu bir tık. Vega. Benyat. İyi pas Freuler. Çekerse tehlikeli olur Mangala. Sağda boşluk var Johnson. Mangala Freuler önünde. Freuler vurdu dışarıya. Bomboş. Can Murat Hoca ahvah çekiyor ama ne çare. Son 2 dakika Dorç. Dorç yine bindirmeyi yaptı. Derinlemesine pas denemesi, iyi pas. Mergim Berisha süratli. Mergim Berisha geri döndü. Endayer. Berisha'nın koşusu var. Onun offside yok. Kaleci Anderson. 90+2'de Berisha takımına 3 puanı getirebilirdi. Karacuri son bir şans Afburg için. Orta geldi. Kafalardan seken top Berisha'da top. Orada kapatma çabasındalar, olmuyor. Johnson da kapatma çabasında olmadı. Bauer. Baumgartner uzaktan Ederson ve 90 dakika sona erdi. Güzel bir karşılaşmayla açılışı yaptık bu ekranlarda. Gerçekten üst düzey, yüksek kalibrede zevkli maçlar izleyeceğiz Premier Lig'de de. Tabii ki de bu sezon öncesi biz transferlerimizi yapacağız. Takıma alışacağız arkadaşlar. Daha sonrasında dediğim gibi takıma alıştıktan sonra çok daha güzel noktalara gideceğiz. Şimdi transfer merkezine bir daha gideceğim. Satılık oyuncularımız var. Lingard da bu arada yedekte. Şu anda üzerinde çarpı var Talisca'nın ama daha sonrasında bu çarpı açılacak. Ben Talisca'yı istiyorum ama bir yandan da Gibbs White'ın kontrolü hoşuma gitmedi değil arkadaşlar. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum mutlaka bu konuyla alakalı. Takımın eksikleriyle alakalı. Nerelere transfer yapmamız gerektiğiyle ilgili bilgileri sizden alacağım ilk bölümün sonundaki yorumlardan. İkinci bölümü bundan sonra çekeceğim. Bilginiz olsun. Bunu da şimdiden söylüyorum. Ama Jesse Lingard'a ben şans vermedim. Öyle söyleyeyim. Tek beğendiğim bir oyuncu değil. Aslında çevik, fena bir oyuncu değil. Ama transfer listesine koydum 29 yaşındaki oyuncuyu. Umarım iyi bir teklif gelecektir. Şimdi burada puan durumu bu şekilde 5. sıradayız. Hemen galip gelmemiz lazım. Bu turnuvada üstlere oynamazsanız maalesef eleniyorsunuz arkadaşlar. Şimdi genişliği biraz arttıracağız bu karşılaşmada. Johnson'ı ben çok beğendim ama bugün Döniz'le çıkacağım. Ve sağda da Yani sağ kanat ve sol kanat yedeğimiz çok yok arkadaşlar. Yani Dönis oynayabilir ama tam bir kanat değil. O yüzden sağ kanat ve sol kanada da transfer yapmamız gerekebilir. Bunu da buradan söylüyorum. Yeterince stoper ve orta sahamız var. Kouyate'yi ben çok beğendim ilk maç özelinde ama Freuler'den istediğimi pek alamadım. Freuler önemli bir oyuncu. Defans nitelikleri de olan bir oyuncu. Ama ilk maç gereği biz hani istediğimi alamadım açık konuşmak gerekirse. Yine seçkin zorlukta İspanyol temsilcisiyle karşılaşacağız. Rayo Vallecano'yla. Şöyle bir ayarlara girelim. Bizim mavi sarı lacivert bir formamız da var bu arada. Hemen çim ayarlarını güzel bir ayarlayalım. Güzel görüntüde oynayalım diyorum bu karşılaşmayı da. Şöyle kapalı gerçekten. Bütün maçlar da Bay Arena'da oynanıyor turnuva gereği. Freuler'i de yine oynatacağım bu karşılaşmada. Kaptan Boli de oynayacak ve Real Vallecano karşılaşmasıyla devam ediyoruz. Buyursunlar efendim. İngiliz temsilcisi Can Murat Soner yönetiminde ikinci maçında. Over. Freuler, Deniz. Deniz top kaybı yaptı. Bebe. Yerden pası. Pası denemesi olabilir bu arada. De Thomas'a iyi bir pas. Yantante önündeydi. Herkes bıraktı. Gol pozisyonu olabilir. Şut yerden. Çok kötü. Çok kötü bir savunma anlayışı. Ve 1-0 önde Rayo Vallecano. Orada müdahale yapamadık bakın. Çok rahat. Bir çalım attı. Thomas yerden çıkardı Sanchez. Çizgiden yine derinlemesine muazzam pas. Trejo! Kaleci Ederson'dan top de Thomas Trejo yine de Thomas'tan önce Ederson. Vega ile karşı atak. Alexis Gibbs White dönüşü koşusu var. Gibbs White savunma arkasında hemen oynadı dönüşe. Süratli bir isim müthiş aldı önüne. Dönis, Dönis iyi çekti topu. İyi pas topukla iyi çıkardı. Kouyaté yanında Freuler var. Freuler dışarıya. İsviçreli ayak içiyle denedi ama olmadı. Sanchez köşe vuruşunu kullanacak şimdi. Ön direğe kafayla karşılanan top Lodi. Çok çalışıyor. Oscar Valentini'yi çıkardı. De Thomas yerden döndü vurdu. Çok güzel vurdu. 2-0. Trejo. Oscar Trejo. Real Vallecano farkı 2'ye çıkardı. Can Murat Hoca'nın bir şeyler yapması gerek. Boli. Sanchez aradan De Thomas. Topuk şık Bebe. Bebe Lodi'ye topukla iyi verdi Oscar Valentin. Arabası müthiş yine gol pozisyonu Ederson.
Vallecano çok ilginç bir oyun. Vega soldaki boşluğu gördü Johnson orada. Yine süratli. Dönis'te Verkaç düşündü. Dönis Light. Sağda Over. Çok iyi paslaştılar buraya kadar. İyi geldiler. Sağdan Over'in bindirmesi var. Dönis içeride girdi. Pozisyonunu aldı. Dönis'e bas. Dönis vurdu. Yakın mesafe Lopez. Ve ilk yarı sona erdi. Cmsgamingtv ekranlarında ikinci karşılaşmada ilk yarı sona erdi. Hemen şöyle bir değişiklik kısmına gideceğim. Poli'yi dinlendireceğim yine Balde. Şimdi burada arkadaşlar biraz daha derin oynayacağız. Ve Vega'ya serbestlik vereceğim. Bir de böyle deneyeceğim bakalım. Yavaş yavaş deniyorum. Oyuncularımın sistemi anlaması açısından önemli bu. Tekrar başladı ikinci yarıda Nottingham Forest. Johnson yine uzun boyunu iyi kullandı. Freuler iyi kontrol. Freuler iyi pas. Alexis Vega koşu var mı bakıyorum. Müthiş koşu. Dönis dışarıya vurdu. Dönis etkili geldi Nottingham Forest. Bakın bu şut Nijeryalı'dan. Kuyate önde baskıyı sürdürüyor. Bebe yine derinlemesine de Thomas. Çok şık çalım de Thomas. Müthiş hareketler de Thomas. De Thomas. Tamamen yıktı Nottingham Forest'i. Bakın böyle döndü. Böyle bir hareket. Bu son vuruş muazzam. Valentin Balio. Sağdan bindirme var Balio. Arabasına iyi kaçtı. Balio iyi çıkardı ve De Thomas gol pozisyonu blok. Offside yok. Dönen top blok geldi. Dördüncü gole yaklaştı Vallecano. Vega koşu var mı diye bakıyorum. Johnson'dan var ama orada da kalabalıklar. Topu aldılar. Çok büyük hata. Trejo! Müthiş bir aşırtma direkt. Dönen top dışarı çıktı. İnanılmaz. Çok ilginç bir pozisyon. Oscar Trejo böyle girdi. Son anda Ederson parmaklarıyla dokunmuş ama. Abdülkadir Balio. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir çizgiye Balio. Çok bindirme yaptı bugün, yerden çıkardı. İyi pas de Thomas'a, ceza sahası dışına doğru. 4-0. Daha fazla rezil olmaya gerek yok bence. 5-1'lik bir mağlubiyet oldu. Havaya bir gol atmış ama kesinlikle sistem üzerinde oynamaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç affetmiyorlar. Bir de bunun Premier Lig kanadı var. Kolay olmayacak. Şüphe yok, kolay olmayacak. Bu arada bir ayrılık var. Bir oyuncumuzla da Cafu'yla vedalaştık bu ekranlarda.
Cafu'yu da gönderdik. A almışız. Yani beğendiler demek ki yönetim. Dani Ceballos bu arada transferi var Fulham'ın da. Vornal'ı istiyorlar. Genç Vornal'ı satmayacağım Trabzon'a. McKenna'yı da satmam. Bunlar iyi oyuncular, iyi yedekler. Trabzonspor bizden oyuncu istiyor. Evet, Frankfurt'la oynayacağız. Onların da 3 puanı var Bay Arena'da. Yani bu maçı kazansak da puan durumunda iyi bir noktada değiliz. Muhtemelen düşüşteyiz. Aynen öyle. Yani bu maçı kazansak 4 olacağız. Gerçi liderin de 4 puanı var. İlk 3 devam ediyor bildiğim kadarıyla. Ama biz yine oynayacağız tabii. Elimizden geleni yapacağız. Bakalım ne yapacağız? O da Allah bilir diyelim. Ama şimdi burada bazı değişiklikler yapacağız arkadaşlar. Ne yapacağız? Talimatlarda bazı değişiklikler yapacağız. Vega'ya ellemeyeceğim. Johnson'ı elleyeceğim. Aweobi'ye arkaya koşu isteyeceğim. Gibbs White geri de gelecek. Önemli. Kouyaté, Freuler'in ileri çık akınlarını kapatacağım. Biraz top alsın. Burada Boli'ye ben top kesme verdim. Bunu rakibe göre yapmayı planlıyorum bundan sonra. Öyle söyleyeyim. Lodi çıkacak. Aver sadece bindirecek. Şimdi birazcık geniş oynayacağız. Derinliği biraz kısacağım. Genişliği biraz arttıracağım. Bu şekilde bu karşılaşmaya çıkacağız. Frankfurt ciddi bir rakip. Rakibe göre oyuncu talimatlarını belirleyeceğiz arkadaşlar. Bu maçta olduğu gibi. Bakın Alario geriden oyun kuran ya da kontra atak oynayan takımlara aslında stoperlerinizle basıp daraltabilirsiniz oyunu. Bu aklınızda bulunsun. Bakın şu şekilde daraltıp bu şekilde çıkıp eğer ki tabii rotasyona dayanıklı oyuncularınız varsa, yani dayanıklılığı yüksek oyuncularınız varsa bunları yapabilirsiniz. Öyle de bir şey var. Şimdi bakın Lodi, Freuler bu şekilde baskıyı kurduktan sonra rakibi önde basıp yıldırabilirsiniz. Sürekli atak yapabilirsiniz ama bu ataklarınızın sonuçlanması gerek. Böyle de bir şey var. Vega biraz yorgun bugün. Seçkin zorlukta Eintracht Frankfurt yani Vallecano gerçekten iyi top oynadı. Ben çok beğendim. De Thomas özellikle iyi iş çıkardığını düşünüyorum. Seçkin zorlukta bir sonraki rakibimiz Frankfurt. Yorumlarınız önemli. Yorumları yapın arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Ve bir sonraki maç Frankfurt karşılaşmasıyla karşınızdayız, buyursunlar. Evet, tribünler yine dolu. Nottingham Forest. Can Murat Soner yönetiminde hazırlık öncesi turnuvada takımını hazırlıyor diyebilirim. Frankfurt yaptı santrayı. Çıkarma çabası şimdi kapattılar. Gibbs White. Vega önündeydi, vermedi. Aweobi de önünde. Şimdi Alexis Vega. Vega süratli bir isim, yine sıyrıldı. Vega müthiş götürdü topu. Alexis Vega, Aweobi içeride, ona doğru pas. Harika pas, gol!
Ameobi 1-0 önde Nottingham Forest turnuvaya veda etmesi söz konusu ama güzel başladılar. Alman temsilcisi karşısında. Bakın böyle götürdü Alexis Vega bu orta. Ameobi affetmedi. İyi indir Kouyaté. Alexis Vega şimdi. Tekrar Kouyaté'ye. Kouyaté yine müthiş sakladı. Freuler. Yerden çıkardı Gibbs White. O da Freuler'e. Freuler vurdu kaleci. Freuler. Etkili geldi yine. Can Murat Soner'in öğrencileri. Gibbs White topun gerisinde. Dakika 28 Gibbs White ön direğe. Ameobi yükseldi vurdu savunma. Out oldu Boli. Kaptan çekti topu. Riskli hareketler ama çıkarmaya bir yerde. Auer, Freuler. Johnson bomboş yine. Johnson iyi kaldırdı. Harika pas. Ameobi vurdu kaleci. Kevin Trapp. İki hamlede. Etkili geldi. Forest yine. Bir kafa daha Gibbs White'tan. Auer. Auer sağdan yine sokuluyor. Önünde Johnson var. Johnson baktı arkadaşları. Savunma arkası nefis pas. Gibbs White müdahale. Penaltı beklentisi var, olmadı. Korner. Kamada. Orta geldi. Ön direğe doğru. Tekrar Kamada'ya sekti top. Bayrak kalkmadı. Kamada yerden çıkardı. Orada kalabalıklaştı. Frankfurt etkili geliyor. Topuklası Kamada. Yerden pas gelir mi? Müthiş döndü. Buta! İnanılmaz döndü. Harika döndü. Ve Frankfurt'a beraberliği getirdi. Bu üst düzey karşılaşmada bakın. Böyle çekti. İğne deliğinden. Çok düzgün vurdu. Manchester United'dan kiralık kaleci Ederson topu ağlarında gördü ve tekrar başladı karşılaşma. İyi pas Freuler, iyi pas Johnson. Johnson aradan Vega'yı gördü. Vega önünde Toffolo var. Toffolo orta pozisyonu. Orta müthiş. Ameobi yükseldi, vuramadı. Seken top. Johnson geldi arkadan. Gallerli geldi. 2-1. Nottingham Forest tekrar öne geçmeyi bildi bakın. Toffolo bu orta. Vuramadı burada ama seken topa arkadan gelip çok düzgün vurdu Johnson. Tekrar önde. Nottingham Forest İngiliz temsilcisi. Tuta. Endika tekrar. Lakic Alario. Ara pası etkili bu arada Toffolo. Geç kaldı Butta. Yine etkili geliyor Butta. Son çizgiyi girdi dibine ama. Müthiş çıkardı Ederson bu kez. Çizgiye pas denemesi sonuç yok. Johnson'a geçmedi. Baskı sonuç vermedi. Gibbs White. Pas açısı arıyor. Bütün arkadaşları öndeler. Freuler sola döndü Toffolo'ya. Toffolo. Yerden pası Kouyaté. Gibbs White önünde. Gibbs White savunma arkasına harika bir pas. Freuler dışarıya. Muazzam geldiler.
Bakın bu şut İsviçreli'den nasıl farklı. Gol denemesi olmadı Nijeryalı'dan. Kouyaté yine kademede Toffolo. Baskısı arttı Nottingham Forest'in, yerden pas Freuler. Freuler. Şut mesafesinde Freuler! Kaleci! İsviçreli bugün çok istekli. Dönis oyunda bir başka Nijeryalı bu arada. Freuler. Gibbs White'a pas. Gibbs White çizgiye çekti topu. Gibbs White! Gibbs White! Enfes bir gol! Nottingham Forest farkı 2'ye çıkardı ama muazzam bir gol. Genç isimden bakın, muazzam bir ayak içi. Böyle gördü. Bu açıdan çok düzgün vurmuş gerçekten. Kaleci Trapp'te yanılmış orada. Görüş açısı kötüydü. 3-1 önde Nottingham Forest. Pellegrini yerden çıkardı. İyi pas Alario. Alario gol pozisyonu, bir plase blok geldi. Boşluk var, bir plase daha Ederson. Müthiş kurtardı.
Es gibt einen Wechsel
Maç Cena'da oyunda, dakika 82 artık.
vom Feld die Nummer 19, Moussa Niakhaté.
Son dakikalar.
Neu dabei die Nummer 26, McKennie.
Orta geldi, bir şut blok. Bu pozisyon sonlanırsa bu maçı da geçeceğim. Sov indirdi. Sov. Müdahale gelmedi topuna. Tekrar pas Götze. Mario Götze aradan oynadı. Gol pozisyonu, bayrak kalktı. Bayrak kalktı ve burayı maç sonu yapacağım. 3-1'lik bir galibiyet, gerçekten muazzam bir galibiyet aldık arkadaşlar. Keyifli bir bölüm oldu ilk bölüm için. Yorumlarınızı bekliyorum. Muhtemelen kupadan elendik. Ama transferlerimiz devam edecek. Altyapıda da çok önemli bir oyuncumuz var. Bir sonraki bölümde bu da sürpriz olsun diyorum. Umarım bölümü beğendiniz. Umarım keyif aldınız. Bir sonraki bölümde buluşacağız. Talisca transferini gerçekleştirmiş olabilirim. Siz yine yorumlarınızı yazın, isteklerinizi yazın. Bir sonraki bölümde buluşmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Esen kalın diyorum efendim.